Bağırsaklarda yetişkin bir insanın bağırsağında bir buçuk iki kilo faydalı bakteri olur. Probiyotik, dost bakteriler derler bunlara. Probiyotiklere dost bakteriler veyahut da bağırsak çiçekleri. Almanca Darmflora, bağırsak çiçekleridir. Bağırsak çiçekleri. Lactobacillus bakterileri, bifidobakterileri vesaire. Yani birçok bakteri türü, beş yüz çeşit bağırsaklarda faydalı bakteri türü var. beş yüz çeşit. bir buçuk iki kilo. Fakat yanlış beslenmeden, aşırı ilaç kullanmaktan, hazır gıda tüketmekten, hazır gıdalardaki kimyasallar, sadece ekmekte otuz yedi çeşit kimyasal var. Düşünün. Zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır bağırsakta. Bu da yanlış beslenmekten, ilaç kullanmaktan dolayı. Dost bakterilerin azalması, zararlı bakteri ve mantarların çoğalması. Mesela kandida. seksen dört çeşit zehir üretir. Zehirli gazlar, etan, metan, bütan gibi. Zehirli alkoller, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi. Hormonsu maddeler, penisilin, hist-, histamin gibi. O kadar çok toksik madde üretir ki saymakla bitmez. Amonyak vesaire vesaire, yani bir sürü zehir üretir. Bunlar bizi sürekli zehirler, sürekli zehirler, sürekli zehirler. Kabız olan kişi beyni yavaş yavaş bitiyor. Çünkü kabız olan kişinin kabızlıkta süresi ne kadar geç tuvalete giderse defa için bağırsakta o kadar zehir birikir. Biriken zehir kana karışır. Karaciğer arıtamadığı için zamanla beyne gider. Yani bağırsaktaki zararlı bakteri, virüs ve mantarların üret-, üretmiş olduğu zehir kana karışır, karaciğer arıtamazsa beyne gider. Her saniye geciken lavabo ihtiyacını giderme, her saniye beyinde hücrelerin ölmesi demek. Kabızlık demek, beynin yavaş yavaş ölmesi demek. Beyindeki hücrelerin ölmesi. Bu da kişide halsizlik de önce halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, sonra unutkanlık, hafıza zafiyeti, odaklanamama, konuya odaklanamama, dikkat eksikliği. Tedavi edilmezse Alzheimer'e kadar gider yani. Bu nedenle kabız olan kişinin hemen çözüm bulması gerek. Hemen. Probiyotik ürettik biliyorsunuz. Mükemmel, çok güzel neticeler alıyor. Bir insanda ortalama bağırsağında iki kilo bakteri olur. iki kilo.
Faydalı bakteri olmadı mı ne olur? Faydalı bakteri olmadı mı hayatın kaydı. Yani azalt, azalırsa olmadı, olmadan zaten yaşamaz insan da. Faydalı bakterinin faydaları nelerdir? bir. Kabızlık, ishal, şişkinlik gibi rahatsızlıkları gider. iki. Alerjik hastalıklara iyi gelir. üç. Reflü, gastrit, ülser, spastik kolon yani irritabl bağırsak sendromu, Crohn hastalığı, mide ve bağırsaklardaki bütün bu tür çölyak vesaire vesaire. Aklınıza gelen her türlü mide bağırsak rahatsızlıklarına iyi gelir. Çünkü vitamin üretir. Hazmedilmeyen gıdaları hazmedilecek hale gelir. Yağları yağ asidine, proteinleri amino asitlere, karbonhidratları glikozlara dönüştürür. Yani hem karaciğer gibi çalışır, hem pankreas gibi çalışır, hem mide gibi çalışır, hem ince bağırsak gibi çalışır. Bizim için çalışır. Bedava. Allah sana yüz katrilyon faydalı bakteri vermiş. Senin hizmetkarın, çalışan işçin değerini bileceksin. Bilmezsen gitti bitti. Bağışıklık sistemini güçlendirir çünkü yoğun vitamin üretir. Vücuttaki zararlı ve toksik maddeleri arıtır. Kolesterol, lipid, trigliserit karaciğer temizlediği için düzenler. Kan şekerini dengeler. Hamile ve lokusa bayanların bağışıklık sistemi çöktüğü için mutlaka probiyotik kullanmalarında fayda var. Antidepresandır çünkü B vitaminlerini üretir. B vitaminlerine brain yani beyin vitamini denir. B vitaminleri üretir. Kansere karşı etkili çünkü bağışıklık sistemini güçlendirir. Üretmiş olduğu vitaminler olmasa ne olur? Bağışıklık sistemi çöker. Kemik erimesini önler. Ağız kokusunu önler. Kullananlar o kadar memnun ki yorumları görüyorsunuz. Protein, sizin probiyotik kullandık, kabızlıktan kurtulduk, ishaldan kurtulduk, bağırsaklarım çalışıyor. Halsizlik, dermansızlık kalmadı vesaire vesaire. Çok güzel yorumlar alıyoruz. Hamdolsun.